En sevdiğim paketli tatlılar, gofretler, çikolatalar, Karamio. Karamio ilk üçte var. Benim için çok seviyorum. Yani o karamel tadı çok hoşuma gidiyor. Dido'yu da çok severim ama 2 mi değil. 4'e koyacağım. Ama çok güzeldir. Eticin. Eticin benim çocukluğum. Gerçekten çocukluğum. Çok seviyorum. Onu 2'ye koyacağım onun için. Ya o portakal aroması çok hoşuma gidiyor. Mesela brownie'yi 1'e koyasım var ama 1 değil. 1'e daha iyi şeyler gelir bence. 5'e koyuyorum ama yine çok güzel tatlı krizini falan. Damak baklava yemediyseniz kesin yiyin. Çok güzel bir şey. Hani 1'e başka bir şey beklemeseydim bunu 1'e koyardım ama 6'ya gitti maalesef. Halley. Ben Halley'i o kadar çok sevmem. Mesela ablam çok sever ama ben o kadar çok sevmem. Onun için 9'a koyuyorum. Ülker çikolatalı gofret. Ya belki bunu dediğim için beni çok linçleyecekler. Ama bana bunun tadı yalan geliyor. Yani ben çikolata yemek istediğimde gideyim de bir Ülker çikolatalı gofret yiyeyim demek istemiyorum. <laughs> Hani böyle bir istek gelmiyor içimden. Bunu 10'a koyacağım. Ya böyle çok kötü değil. Hani güzel ama hani gideyim de bir Ülker çikolatalı gofret alayım demem mesela. Buna gelene kadar gider karam alırım. Beni doyurması lazım çikolatanın. Bu beni doyurmuyor. Bana yani sıradan geliyor. Onun için 10'a koyuyorum. Ama kesinlikle bunu seven çok insan vardır. Tutku'yu çok severim. Bunu da 7'ye koyuyorum. Albeni de aynı şekilde böyle çok bayılmam. Ama fena değil. 8. Hoşbeş 1 değildi. 1'e ben karam koymak istiyordum ama karam çıkmadı. Neden acaba? Hoşbeş seni 1'e koymayacağım. Hadi öptüm. Bye.